Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Genç bir kız odasında ne zaman uyusa hep canının yandığını hissediyordu. Sanki birisi onun vücudunu sıkıştırıyor, mıncırıp cimciriyordu. Bunun neden olduğunu anlamayan genç kız durumu erkek arkadaşına açtığında yatak odasına kamera koyma fikrini ortaya attı. Bu fikre sıcak bakan genç kız internetten sipariş verdiği bir kamerayı odasının bir köşesine kurarak kayda başladı. Genç kız daha sonra kamera kaydını izlemeye başladığında gözlerine inanamadığı bir olay keşfetti. Öyle ki genç kız uyurken her akşam pencereden içeri giren yabancı bir adam onun vücudunu sıkıştırıyor, onu taciz ediyordu. Bu adamın kim olduğunu bilmeyen genç kız pencere açık uyumanın bundan sonra iyi bir fikir olmadığını anlamıştı. Bu durumu erkek arkadaşına haber verdiğinde genç adam çok sinirlendi. Kız arkadaşıyla bir plan yaptılar ve bu plana göre birkaç gün ev değiştirmeye karar verdiler. Genç kız delikanlının evinde kalacak, delikanlı da genç kızın evinde kalacaktı. Delikanlı kız arkadaşının evine yerleştiği sırada ilk yaptığı şey yatağın yanına bir sopa koymak oldu. Sonra da akşam olduğunda yatağa çekilerek güzel bir uyku çekti. Sabah uyandığında kaydı izledi ancak gelen giden yoktu. Ertesi akşam da cam açık uyuyan genç adam sapığın gelmesini bekledi ancak yine gelen giden yoktu. Üçüncü gün tam vazgeçecekti ki o akşam da o evde kalan genç akşamleyin pencereden birinin geldiğini gördü. Bir karaltı üzerine yaklaştığında onun özel bölgesine elini attı. Hemen yatağın yanındaki sopaya erişen genç gelen bu sapığın kafasında kocaman bir yarık açtı. Bayılıp yere düşen sapığın ardından hemen ışığa yöneldi. Işığı açınca karşısındaki kişinin gittikleri okulun müdürü Johnson Bey olduğunu fark etti. Büyük bir şaşkınlığa uğrayan genç ne yapacağını bilemedi. Hemen ambulansa ve polise haber verdi. Okul müdürü hastaneye kaldırılırken genç delikanlı da durumu kız arkadaşına haber verdi. Taksiyle hastaneye gelen genç kız burada polis ekiplerine erkek arkadaşıyla birlikte ifade verdi. İfadesinde ben her akşam birisi tarafından rahatsız edildiğimi hissedince odama kamera koydum. Bir de gördüm ki bir adam her akşam evime açık bıraktığım pencereden girip beni taciz ediyor. Erkek arkadaşım da onu yakalamak için benim yerime geçti dedi. Erkek arkadaşı da aynı ifadeyi verince polis ekipleri kendine gelen okul müdürünün de ifadesini aldı. Ardından kamera kayıtları incelendiğinde okul müdürünün gerçekten her akşam oraya gelip gittiği görüldü. Görevinden alınan müdür öfkeli veliler tarafından görüldüğü yerde darp edildi. Sokağa çıkamaz hale gelen adam çok geçmeden açılan soruşturmada mesleğinin gerekliliklerine aykırı hareket ettiği gerekçesiyle görevine son verildi. Elbette genç kızın da öğrendiği bir şeyler oldu. Bundan sonra akşam yatarken zemin kattaki evinin penceresini açmayan genç kız evini ve evine gelebilecek tehlikeleri böylece bertaraf etmeyi öğrendi. Hayatının baharında şok edici bir olay yaşayan genç kız sevgilisiyle mutlu mesut yaşamaya devam etti. İçlerinden birinin, hele de okul müdürünün böyle bir ahlaksızlık yapması sebebiyle töhmet altında kalan diğer öğretmenlerse büyük bir utanç yaşayarak daha temkinli ve dikkatli davranmaya başladı.
Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bizlere kurtuluşa ulaşacak olan müminlerin özellikleri bildirilmiştir. Bizleri selamete ulaştıracak, sonsuz mutluluğu yaşamamızı sağlayacak olan bu özelliklerinden biri de iffeti korumak ve namuslu olmaktır. İffet, haramdan uzak durmak, helal ve güzel olmayan söz ve davranışlardan sakınmak, haya ve edep dairesinde kalmak, ahlaki değerlere bağlı bir hayat yaşamaktır. İffet, insanın doğuştan var olan ve onu diğer varlıklardan üstün kılan en önemli duygularından biridir. İslam'ın gayelerinden birisi de topluma bütün ahlaki güzellikleri ve kıymetleri yerleştirip her türlü çirkinliği gidermek ve toplumu günahlardan uzaklaştırmaktır. Müminlerin her daim iffetli ve temiz bir hayat yaşamalarını isteyen yaratıcımız, evlenme imkanını bulamayanlarsa Allah lütfuyla kendilerini varlıklı kılıncaya kadar iffetlerini korusunlar buyruğu evli bekar her Müslümanın iffetli olması gerektiğini bizlere hatırlatmaktadır. İffetli bir hayat, onurlu bir hayattır. İffet, insanın süsü ve namus anlayışının göstergesidir. Her türlü fazilet ve Allah'ın hoşnutluğu dürüst ve iffetli bir ömür sürülerek elde edilir. Kendi iffet ve onurumuzu korumak kadar önemli diğer bir husus da başka mümin kardeşlerimizin namuslarının ve onurlarının mukaddes olduğunun bilinciyle hareket etmektir. Suudi Arabistan bugün bir şeriat ülkesi olmasına karşın İslam'ın en yanlış yaşandığı yerlerden biridir. Bunun sebebi insanların eğitimsiz ve cahil olmasından kaynaklanmaktadır. Kıyamet yaklaştıkça insanların dinden uzaklaşması, boş işlere ve eğlenceye kapılması, böylece asıl yapması gereken işleri unutması filvaki yaşanan bir durumdur. Bu durumun durdurulması için elden bir şey geleceğe benzememekte ancak kişiler kendilerini cehenneme sürüklenen bu gruptan ayırmak için bireysel çalışmalar yapabilirler. Zira her koyunun kendi bacağından asılacağı o korkunç günde herkes kendisinden ve bizzat yaptıkları amellerinden sorumlu olacaklardır. Suudi Arabistan'da bugün meydana gelen kıyamet alametlerinden biri herkesi pes dedirtti. İnsanların sokak ortasında çarşaflı kadınlarla fiyat pazarlığı yapıp evlerine gittikleri ve alenen bunun bir fuhuş ticareti olduğu gözler önüne serildi. Diğer Arap ülkelerinin de bu durumdan hali olmadığı göz önüne alınınca insanlığı kahreden bir bedbahtlığın yaşandığı kıyamet alametlerinden olan fuhuş ve zinanın artması olgusunun birebir yaşandığı gözler önüne serilmektedir. Oysa ki Allah bizleri ancak ve ancak kendisine ibadet etmemiz, ona kulluk edip emir ve yasaklarına uymamız için yaratmıştır. Yüceler yücesi Rabbimiz bizim için iyi olanın en iyisini zaten bilip murad eder. Bizler için seçtiği ve ikmal ettiği bu din bunun en güzel örneklerinden biridir. İslam her türlü aşırı yolu tutmuş bir dindir. Her işinde bir denge ve usul gözetmek bu dinin en temel özelliklerinden biridir. Allah'ın göndermiş olduğuna en açık delalet de işte ihtiva ettiği bu beşer üstü denge ve kusursuz özelliktir. Ancak unutmamak gerekir ki kusursuz olan Müslümanlar değil, İslam'dır. Herkesin hata yaptığı gibi elbette Müslümanlar da hata yapar. Öyleyse Allah'tan her daim bağışlanma dilemek gerekir.
Yüceler yücesi Rabbimiz bizlere her daim hak üzere istikamet sahibi olanlardan eylesin. Bizi, çoluk çocuğumuzu, ana babamızı, kendisine iman ve itaatte kulluk eden, nimetin şükrünü eda eden kullarından eylesin. Allah'ım bizlere hayırlı ilim, helal kazanç ve göz aydınlığı eşler nasip eyle. Çok verip azdırma, az verip aratma. Bizleri elindekilere kanaat eden, hep daha iyisi için çalışıp çabalayan, işini Allah'a bırakan, mütevekkil ve müstahin kullarından eyle. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.